Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlerle birlikte e, tahta balta nasıl kullanılır onu göstereceğim. Almak için böyle iki tane çizgi koyup wand yazıyorsunuz. Ve tahta baltayı alıyorsunuz böyle işte blok kopyalamak falan. Bunu Aternos'tan ben sunucu açtım, şu an sunucum açık. E, bakın şu anlık. Ev kopyalamak için arkadaşlar. Mesela burada benim bir tane böyle evim var böyle. Ufak bir tane ev yaptım. Zengin fakir videosu yakında gelecek. Onun için böyle ev yaptım. Şöyle şuradan şunu copy yazıyorsunuz. Bir tanesinin burasına böyle sol tık sol tık yapıyorsunuz. Diğer tarafına da şurasına da sağ tık yapıyorsunuz baltayla böyle. Şu an şuraya paste. Bakın. Evimiz oldu hatta gördüğünüz gibi. Evimiz oldu. Ee, bunu silmek için şuradan şöyle sol tık yaptım. Sağ tık, yani sağ tık yaptım. Ses sıfır yazıyorsunuz. Ee, yeri şimdi ya yeri. Şimdi ben bu fakir evimi elmasa nasıl çevireceğim onu gösterelim. Bir dakika. Şuradan bakın, şuradan şöyle evi kopyalayacağım şimdi, bakın. Kopyalamayacağım ama bakın şu an Diamond'a çevireceğim. Şöyle set diamond block. Bakın ev, evim diamond oldu. Gördüğünüz gibi her tarafı. Bakın evim diamond blockla doldu. Bakın burada da benim gizli geçidim vardı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle yapabiliyorsunuz işte. Hmm, yakında bu tahta balta nasıl alınır onun videosunu da çekeceğim. Şimdi ben bu burada yaptığım böyle gördüğünüz gibi büyük evi nasıl kopyalayacağız onu göstereceğim size. Bakın işte zengin evi yaptım burada. Şu an bu evi nasıl kopyalayacağız ve nasıl yapıştıracağız? İlk baş şuraya gelip sol tık ve şurada bir dakika üstüne gelip sağ tık yaptığımız zaman şuraya copy, şuraya havaya şimdi ben bunu yapıştıracağım. Paste. Oyun dondu. Heh.
Bakın evin altı yok ama böyle bakın. Böyle yaptığınız zaman bukta da kalıyor eşyalarınız. Bakın havada böyle kalabiliyor bakın. Yani bakın. Bu eşyalar bakta kaldı. Bakın hala sandıklarımız falan duruyor mu ona bakalım. Sandıklarımız duruyor. İçindeki eşyalar da duruyor. Evet şu an bakın. Videomuz bu kadar da arkadaşlar. Daha da böyle videolar gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Ee, hepinize hepiniz hoşça kalın. Bay bay. Bir de e, şuradaki yaptığım, bakın buraları full bedrock'a falan çevirdim. Şurada bakın. Şuraya güvenlik yaptım ama arkadaşlar buraya o evin aynısını yerin altına kopyaladım. O az önce gösterdiğim evi kopyaladım bakın. Aynısı burada. Ama buraları işte ben yeraltı gizli geçidi yaptım buraya işte. Bakın buralar daha değişik böyle falan. Hmm, videomuzu beğenmişsinizdir. Ee, videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de dislike butonuna basmayı unutmayın. Evet, daha çok böyle videolar gelecektir. Ee, zengin fakir videomuz yarın ya da öbür gün gelecek ya da bugün gelebilir. Ee, hoşçakalın, bay bay.